Beşiktaş Belediyesi'nin komşusuyuz, yan sokağındayız. Vazgeçemiyorum, on dört yıldır aynı sokaktayım. Enerjisi güzel, havası güzel. Buklet malzemelerden otel spa ürünlerine kadar hizmet veriyoruz. Nerolin portakal çiçeğinden çıkan aromaterapik bir yağdır. Burayı tercih eden insanlar genelde temiz içerikli kişisel bakım ürünlerini temin etmek için gelirler. Örneğin saçı dökülüyordur, saç serumu almaya gelir ve diğer ürünleri keşfeder. Ürünlerimizin hepsi gıda olarak tüketime uygun ham maddeler. Bu yolda birlikte yolculuk yaptığımızda her şey daha güzel oluyor. Mesela biberiye odaklanmayı arttırır ama yüksek tansiyon hassasiyeti olan bir insanın tansiyonunu fırlatır. Yani insanı tanımak gerekiyor. Cold kremimiz var mesela. Solunumu kolaylaştırıyor, havayı temizliyor, sakinlik veriyor. Kullanım alanı çok geniş. İlk yardım kiti gibi. Herbal Mix'imiz ünlü bir ürünümüzdür. İçeriği oldukça zengin. Bitkilerden doğru tekniklerle elde edilmiş uçucu yağlar, ekstratlar, sabit yağlar ve vitaminlerin olduğu bir harman. Benim amacım ürün geliştirirken bir ürünü birçok farklı noktada kullandırıp insanların hayatını sadeleştirmek. Bu hem ekonomik hem de daha pratik çözümler getiriyor. Elinde mesela doktor tavsiyesiyle hasta geliyor. Diyorlar ki biz nereye geldik? Aktar değil, kozmetikçi değil. Çılgınca büyüyen e, kocaman bir Nerolin ailemiz var. Burada esnaf olduğum için çok mutluyum. Buradaki insanları seviyorum. Etrafta oturanlarla, esnaflarla bir samimiyet var. Bize ulaşmak isteyenler w w w nokta nerolin nokta com web sayfamızı ziyaret edebilirler. Orada bütün bilgilerimiz mevcut.